Epitras şekeri çok sağlıklı değil ama tatlandırmak için çocuklar tatlıyı daha çok sever. Yani çilek tatlı olsa karıştırmaya gerek yok da. Evet, kaselere dolduruyoruz. Çok kıvamında oldu. Tadı da bayağı güzel. Etrafına da taşırdım, sileyim bari. Evet, sizler de yaparsanız memnun kalırsınız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda buluşmak üzere.